AK Parti 2023 yılına kadar kendini toplamazsa, özüne dönmezse ve kendi içini böyle kemiren bir takım, anlattım size işte birkaç kişiyi anlattım. Birkaç kişi değil, binlerce kişi var. Yani AK Parti'yi aşağı çeken o isimlerden kurtulmazsa 2023 çantada keklik değil. Yani ben size bir bakanın halka gidip bana oy verin dediğini, bu kendisi bana anlatıyor. Diyor ki millet git bir daha seninle işim olmaz dedi. Niye? Çünkü biz dedi önümüzdeki önceki seçimlerde gitmişiz, he he yaparım demişiz ve yapmamışız. Bu birincisi. İki, gençler. Üç, İmam Hatip gençliği. Dört, cami cemaati. Yani ben bu cami olayını sık sık anlatıyorum. Bir kez daha anlatayım. Yani Tayyip Erdoğan bir camiye cuma namazına giderken kardeşim o yolları kapatmayın. Yaşlı insanlar var. Yürüyerek camiye gidemeyen birçok insan var. Ve Allah aşkına biri benim sesimi duyarsa eğer, şu caminin içerisine sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koruma müdürü olan Muhsin Başkanı ve yanındaki 3 kişinin dışında camiyi koruma, daha doğrusu caminin içini koruma ablukaya almayın. Yani o cemaati böyle Cumhurbaşkanı gelmeden önce ikiye bölüp de insanlara tekmeyle çekil yana, çekil kenara demeyin kardeşim. Siz bu camiye bir önce o Müslümanlara hakaret, sonra camiye saygısızlık, sonra Tayyip Erdoğan'a saygısızlık, zarar. Tayyip Erdoğan içeri geliyor, o yol ayrılmış ya, ta gidecek imamın yerine yanına oturacak diye beklentisi var ya korumaların. Tayyip Erdoğan geçiyor, müezzinlerin olduğu yerde namazını kılıyor, çıkarken de selamlaşıyor, çıkıp gidiyor. Ya kardeşim siz bunu görüyorsunuz, bunu biliyorsunuz, bunu yaşıyorsunuz. Bütün camilerde bu oluyor. Niye siz cami cemaatine eziyet ediyorsunuz? Etmeyin. Numan Kurtulmuş'un dediği gibi cami cemaati bu şekilde davranıldığı için ve bir tane de aklı başında dikkatli bir kişi çıkıp da demiyor ki yapmayın diye. Yapmayın. Çünkü herkes Tayyip Erdoğan'a o sırada ulaşma derdinde. Herkes orada bir yarış haline. Aman beni de görsün. Ne görsün? Cami içinde seni görsün ne olacak? Gör. Sen bir hizmet yapmak istiyorsan cami cemaatine yapılan o eziyetin önüne geçmek için yanına git de ki efendim böyle böyle oluyor de.
Ve en büyük hizmeti yapmış olursun. Yok. Yol kesmeler. Ta bilmem nerede. Geçen gün işte muhalefetin diline düştüler. Efendim Marmaris'e gidip Tayyip Erdoğan ya kendisi döndü, dedi ki ya benim peşimden 1000 tane araçla gelmeyeceksiniz kardeşim dedi. Nedir bu saltanat dedi. Herkes dedi bir arabaya binmiş peşimden geliyor, çakarlar makarlar. Herkes dedi bir minibüsün içine binecek, öyle geleceksiniz dedi. Kime söyledi? Marmaris'e gitti ya, yangın var yangın. Cumhurbaşkanı Erdoğan yangın bölgesine gitmiş insanların yaralarını sarmak için. O yol kesildi. İtfaiye bile gidemedi oraya. Ve insanlar yolda böyle bu şekilde trafikte kaldıkları zaman iyi şeyler söylemiyor, dua etmiyor, beddua ediyor. Ya bunu da bir kişi Allah'ın kulu, ama ben kime söylüyorum kardeşim? Ben kime söylüyorum? Bir ekip var. Şöyle o ekip o kadar kopuk ki yani hepsi Cumhurbaşkanı'nın mesai arkadaşı oldukları için o yoğunlukta bir böyle başını döndürüp de ya bir dakika ya ne oluyor ya, halk ne diyor, halk ne yaşıyor demiyor. Onun için tekrar ediyorum. AK Parti özüne dönmezse, beyefendi dedi ki şarlatanlığı yapanlar bertaraf edilmezse AK Parti'nin 2023'te işi çok çok zor görünür. Çantada keklik değil. Benden söylemesi. Dost acı söyler.